Selam devletimizi kuranlara, selam milli egemenliği koruyanlara, selam çocuklara, binlerce selam. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi, Türk milletinin yüce iradesinin tecelli ettiği ve yönetime hakim olduğu gündür. Kurtuluş Savaşımızı zafere ulaştıran, Türkiye Cumhuriyeti Devletimizi kuran, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Mustafa Kemal Atatürk ve milli mücadele arkadaşları tarafından açılmasının yüz birinci yılı münasebetiyle yirmi üç Nisan Milli Egemenlik ve Çocuk Bayramı çelenk sunma programımıza hoş geldiniz. Atatürk anıtına çelenk sunumuna geçiyoruz. İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü çelengini sunmak üzere Kozan İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Faruk Sönmez'i davet ediyorum. Arz ederim. Sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu, Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Türk büyükleri ve tüm şehitlerimizin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna ve ardından İki Haziran Ortaokulu müzik öğretmenimiz Yunus Emre İşler eşliğinde İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Çelenk sunma programımız sona ermiştir. Katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyoruz.